Tuncay kafanı çek biraz bu tarafa gel de. Senin kafan geliyor, senin kafan geliyor. Sonra sen al. Çek sen, sonra sen al. Ben alayım, sonra sen al. Oğlum yansıma oluyor. Gel sen şimdi. Yap.
Fotoğraf çekseydim fazla fazla. Onu da çekeriz ya. Benim bir çekiyorsun şey işte. Bizim işi bok edecek.
Mete, bak orada düğme var. Bas ona Mete. Bak aşağıda. Heh, aşağıda aşağıda. Bak elinin orada, elinin orada. Bak elinin orada. Bak aşağı. Kapıya bak kapıya. Kapıya kapıya. O kapıya bak. Kol var ya kol.
Anahtar yok.
Mete.
Orada anahtar ya içeride.
Bunları koydum ortasına çek.
Neyse yedek anahtar
Mete.
Gel bir de gemi alalım.
Mete bak bana. Bana bak bana. Mete.
Mete buraya bak, buraya buraya. Buraya bak. Ha buraya bak, buraya bak.
Mete. Mete.
O şimdi oyun zannediyor, bakıyor bize. Ne anlıyor ki abi? Ömer şu kapıyı açsana.
Ama şey etmiyor, koldan açılmıyor. Çekti onu.
Yok yok, düğmeye bassa cam açılıyor ya.
Düğme nerede orada? Düğme yok.
Kolu çekse.
Ha, cam cam ama şeysiz açılmaz ki.
Açılıyor.
Kontak kapalı.
Şunu çektirsene şöyle, çekemiyor mu?
Sadece Düşürdü yere burada.
Anahtar nerede? Kontağı açsa şey, el fren çekilir mi?
Sadece şurada şey var. Sadece şurada bir düğme var.
Panik yok.
Panik yok, oyuncu var.
Maşallah.
Maşallah.
Onlar da şey. Ne yaptı da bağırıyor ya? Şey yaptı orada.
Hiçbir şey yapmadı aslında. O arabada alarm yok mu zaten?
Var var. El sallıyor.
Bak bak el sallıyor. Olmaz böyle şey. Mete.
Çek, çek Mete onu. Şurada düğmeye bas gel. Bastır düğmeye. Bagajda kapattık baksana. Alo. Ahmet Çalışkan lütfen.
<laughs> Yok yok. Hadi aşağı in, aşağı in bakalım. İn bakalım aşağıya. Aşağı in bakalım. Bak orada düğme var, düğme. Bak düğme var aşağıda bak. Yavrum, paşam.
Ha, anahtar var aşağıda bak. Anahtar. Yerde yerde. Bak yerde. Gördün mü? Al onu. Heh, al onu. Hadi bakayım. Hadi paşam. Aferin sana. Al onu.
Orada sıkışıp kalmasın, inmesin oraya, inmesin.
Yok yok.
Sıkışır orada.
Yanında araba anahtarı olan
Aferin.
Orada kalmasın çocuk.
Yok yok, kalır mı canım? Al. Heh. Gel bakalım. Aferin sana. Oğlum biraz böyle. Böyle bas. O bir tarafa. O bir tarafa.
Mete böyle yap, böyle böyle bak bak.
Bak bak.
Bas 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 bas. Altına Mete Mete Mete.
Mete.
Oraya değil be çocuğum.
Mete Mete.
Bak,
bak bak bak. Bak Mete böyle Böyle bas bas.
Böyle bas bas Bas, Anahtara bas.
bas böyle. Anahtara bas.
Bas bas bas. Böyle, böyle bas böyle.
Bas ona, ona bas.
Bas.
Bas ona. Bas.
Bak ona şimdi, bak ona bak.
Döndür döndür. Bas. En alttakine Mete.
En alttakine, en
Alttaki. En alttakine Mete. En Mete.
Mete.
Bas. Mete altındakine altındakine.
Bak Mete, Mete.
Mete, Mete.
Bak buraya Mete.
Mete.
Dur dur dur.
Basacak basacak o.
Altındakine bas Mete, altındakine.
Ha bak Mete, bak buraya.
Alta bas, alta.
1, 2, 3 bak.
Ha, bas bas bas. Bas bas.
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 Bas bas bas.
Bas bas. Bas.
Bas çocuğum bas.
Ah.
Benim anahtar olmasa yine basamayacak.
Mete, Mete. Mete, Mete şey
Aferin, çok sakindi.
Ona oyun gibi geldi.
Çok sakindi.
Anahtarı Allah'tan gösterdik de oradan şey yaptı.
Evet evet.
Mete.
Bak anneciğim.
Mete. El salla Mete.
Mete böyle yap.
Aferin.
Hadi teşekkür
Hadi biz sizi
Teşekkür.
İsminiz nedir acaba? Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz Derya Barlas.
Derya Hanım, Mete herhalde arabada yalnızdı.
Evet, arabada yalnız unuttuk. Bir dakikalık arada hemen kapıyı kilitlemeyi başardı.
Abi şunu
Arabaları biraz meraklı galiba.
Evet, çok meraklı, evet.
Siz yurt dışından geldiniz.
Ben yurt dışından geliyorum.
Kayınpederiniz sizi karşılamaya Bu arabayla.
Ailemle evet. Evet.
Bir aralık kapıyla kaldı, içeride kaldı demek.
Evet, içeride kaldı. Çok korktuk ama sonunda açtı.
Yok maşallah hiç şey olmadı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, iyi günler.
Bir dakikanızı rica edebilir miyim?